UNESCO bugün Zazaca'yı kabul ediyor.
Anlaşılmıyor yani.
Artık bunu böyle görmek lazım.
Ya bu Zaza T V falan var. İnternette çeşitli mecralar var. Bakıyorum ben. Yani biraz fark var ama anlaşılıyor konuştukları değil.
Evet.
Yani
Şimdi o lehçe farklıdır. otuz üç şive farkı, daha doğrusu şive farkı. Zazaca'da otuz üç, otuz üç tane şive farkı var. Yani diyelim ki Siverek şivesiyle Dersim şivesi farklı. Ya da Palo şivesiyle Dersim şivesi farklılaşır. Bingöl şivesiyle Palo şivesi farklı. Farklı çok.
evet.
otuz üç tane şive farkı var yani.
Peki abi Kürtlerden önce, yani Kürt tarih tezinden evvel Türk tarih tezi Zazaları Türk olarak görüyor. Biliyorsun Kürtlerden evvel Türk milliyetçiliği vardı. Kürt milliyetçiliği daha yeni bir milliyetçilik. Ona ne diyorsun ya Zazaların veya Dersim'in Türk kimliğiyle ilgisi nedir?
E, valla şimdi önceden Türkler
Türk görebilir miyiz mesela bugünkü Dersim topluluklarını?
hayır, şimdi önceden Türk, Türk güneş teorisine göre e, Kürtler diyorlar ki dağ Türkleri kart kurt sesi çıkarmışlar. Bunlar özbeöz Türktür diyorlardı. Şimdi bizim Kürtler de diyor ki Zazalara siz zart zurt çıkardınız diyor.
Evet.
Şimdi, şimdi aslında siz Kürtsünüz diyorlar şimdi. <laughs> şimdi, şimdi aslında
Onlar daha, onlar Türk Kürt milliyetçileri daha estetik bir şey söylüyor.
şimdi bunlara
Diyorlar ki Zazaca Kürtlerin saray dilidir.
evet şimdi tabii hakikaten öyledir.
<laughs> Öyle bir tez var.
Yani şimdi aslında yasaklanmasaydı, yazılara getirseydi Zazaca Kürtçeden bin beş yüz yıl önce olan bir dildir yani.
<laughs> Evet. Yer adlarından biraz bahseder misin?
Evet.
Yer adları ile ilgili çünkü önemli şeyler yazdın o bölgeleri gezdikten sonra. Veya, veya bizim dile benzeyen kavramlar, yani çeşitli sözcüklerle ilgili de makaleler yazdın.
Şimdi evet. Evet. Şimdi o, o bölgede şöyle bir şey vardı. Mesela e, benim gittiğim bölgede Ramsar vardı mesela. Rast vardı, Kopir vardı, Lahican vardı, Aşkale vardı, e, Pio, e, Pir, e, Veramin vardı, Torum vardı.
Hı. Hı.
Yani yer isimleriyle e, şey isimleri birbirine çok benziyordu. Bakımdan Deylemlerle Dersimler arasında hem fizyonomik açısından hem coğrafi açısından hem dil bağlantıları açısından. Mesela ben orada e, kaldığım süre içerisinde beş yüz tane ortak kelime saptadım. E, e, bu, bu çok önemli bir şeydi bana göre.
Evet.
E, ama
Onlar hangi dili konuşuyor abi? Dillerine ne ad veriyorlar?
dillerine Grekçe diyorlardı.
Hı.
Grekçe.
Hı hı.
Mesela şöyle diyeyim. Mesela onlar e, di diyorlardı. E, Dimili'de, Dersimce'de e, di ne demek? Görmek. Şiye diyorlardı. Gölge. E, sabun esto diyor. Sabun var. E, e, çeper, aynı tasık, e, vereno, muy, tusuk, neva. Yani e, ne, hangi konuda <laughs> bahsedersek bak birçok ortak noktalarını görmek mümkündür.
Anlamları da aynı mı peki? Hı.
Aynanları da aynı, evet.
Hmm.
Evet, evet. Peki bu topluluk, Gilekçe konuşan topluluk Dersim'i biliyor mu?
E, tabii duymuşlardı. Benim e, saptadığımdan şu vardı. E, Horasan Deylem'e e, ortak noktalara şu benzerlikleri vardı. E, Ders, Gilek halkıyla Dersim halkı arasında hem dil farklılaşmaları e, uzun yıllardandı. Bu göç olayından sonra oluşmuş. Tüm bu farklılaşmalara karşı günümüzde de Deyleman, Gilek'le Dersim halkı arasında fizyonomik, örf, adet, gelenek, görenek, sosyal yaşantı, dil konusunda büyük benzerlikler gördüm ben orada. Yani halkların kökeni diliyle belirlediğinde dolayı Dersimlerin kökeni Hazar Denizi'nin güneybatısından, Horasan'dan, Deyleman'dan geldiğini ben rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı. Evet. Peki şeyi yazdın değil mi? Deylem'den Dersim'e yazdın galiba o gezilerden sonra.
Evet, evet, evet. Deylem'den Dersim'e adlı eser o, o dönemde kalıcı bir kitaptı. Gerçekten de e, olumlu bir çalışmaydı. Ben onu çok Türkiye tarihi açısından da Dersim tarihi açısından olumlu görüyorum yani.
Ya,
Bence e, bizim yöre insanları o dönemden oradan göç edip geldiler. Yani şey, söylediğim sebeplerden dolayı e, o bölgeden göçüp geldiler e, ve sonradan Dicle, Fırat, e, Dersim, Erzincan, Erzurum e, bölgesine gelip yerleştiler.
Adıyaman.
Evet, Adıyaman, evet. Yani bugün
Bu şey de orada değil mi Ali abi? Alamut Kalesi Hasan Sabbah'ın tarihi.
şimdi tabii ben oraya yakın, o Elbrus Dağları'na yakın bir bölge. Elbrus Dağları çok yüksek bir mıntıka.
Evet.
Oraya gitmedim ama yakın bir bölge. O bölgeye yakın bir bölge. Pers öncesi halklardan olup dördüncü yüzyıldan Deylemistan adıyla anılan yurtlarını hem sürekli o dönemde hem Araplara, Farslara, Moğol ordularına karşı korumuşlar. Deylemler yurtlarını koruma çabası bin iki yüz elli altıda Moğol işgaline kadar, Hülagü Han'a kadar devam eder bu dönemlerde. Moğollardan kaçarak bu bölgeye gelen Deylemler bugünkü Dersim bölgesine gelip yerleşmişler. Şimdi on altıncı yüzyıldan sonra Osmanlı İmparatoru resmi yazışmalarında yoğun olarak Dersim adı sıkça kullanılmaya başlanıyor. Mesela bin beş yüz on sekiz ile bin beş yüz yirmi üç yıllarında tarih kayıtlarına baktığınız zaman Desimli olarak kaydedilmiş. bin yedi yüz yirmi ikilerde Desimli, bin yedi yüz altmış birde Desumlu, bin yedi yüz seksen ikide Ekrat-ı Desimi. Biliyorsun Türk olmayanlara, göçerlere genellikle farklı ırka mensup olana Ekrat diyorlar ta, genellikle.
Evet.
bin yedi yüz doksan dörtte Desimi Ekrat'ı geçiyor. bin sekiz yüz otuz yedide Şıh Hasanlılar gelip o bölgeye yerleşiyorlar. Yani beylik kuruyorlar Şıh Hasan Beyliği. E, yine bin sekiz yüz kırklarda Desimli bin sekiz yüz kırk yedide Desim, bin sekiz yüz kırk sekiz dönemde Dersim, Dersim olarak sonra da tarih kayıtlarına devam eder gider. Yine sizin de soru önergenizde vermişsiniz e, yine mecliste. E, bin sekiz yüz kırk yedide Dersim Sancağı kuruluyor. Erzurum eyaletine e, bir süre bağlanıyor. İkinci Abdülhamit döneminde Dersim adı kalıcılığı e, bin sekiz yüz elli dokuza kadar devam ettiriyor. Sonra Harput eyaletine bağlanıyor. E,